Bunun Yiğit'lerde ne işi var ya? Yoksa bana inan. Yok canım. Yiğit yapmaz. Allah'ım sen büyüksün ya. Beni Yiğit'le sınama ya Rabbi.
Şişt. Hayırdır? Oyunculuk işi tutmadı galiba. Evlere temizliğe mi gitmeye başladın?
Ek iş yapayım dedim.
Kızım çatlatma insanı. Ne işin var orada?
Çarşaflarımı havalandırıyorum.
Sen gece orada mı kaldın? İyi misin sen?
Anlatırım, uzun hikaye.
Canım geleyim mi? Evde kimse var mı?
Gel, yok.
Tamam.
Sibel. Gelirken üstüme birkaç giyecek bir şey getirsene.
Tabii tabii, tamam.
Ne oluyor Derya?
Berbat şeyler oldu, gel anlatacağım.
Allah Allah. Şş, tamam, sakin. Canım bak gelip bizde kalsın, sen burada rahat edemezsin.
Yok. Olmuyor öyle orada burada. Şu arka sokaktaki pansiyona bakacağım.
Evet evet Sibel Özel'in evi burası.
Pardon canım, bir dakika. Pardon. Anne sakın alma o çiçekleri.
Ne oluyor kızım ya?
Çiçekçi Bey, ya kim gönderdiyse o çiçekleri aynen geri gönderin lütfen. Bizim ev astrolist kulisi değil. Öyle bir buket çiçek gönderip de göz boyamaya kalkmasın kimse. Aynen iletin.
Geliyorum kardeşim, siz bekleyin.
Anne!
Bak hala anne diyor. Bir kere senin ne işin var o evde?
Öf anne ya. Delirtecek bu kadın beni ya.
Hayırdır? Çiçekleri geri göndermeler falan. Bozuştunuz mu Bora'yla?
Aman ya. Bir mekanda yemek yiyorduk. Sonra babası geldi. Çocuk da babasını görür görmez kaçırır gibi çıkardı beni oradan. Ailesiyle tanıştırmaya tenezzül etmedi. Ekselans.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok ama Sibel. Yani yedi kuşak zenginler. Hemen hemen her gün gazetelerde boy boy resimleri çıkıyor. Kendilerine denk bir kız alır onlar.
Ne yani, mevsimlik sevgili miyim ben?
E sana nikah kıyacak hali yok herhalde. Amerikalarda okumuş hangi zengin kızla evleneceği daha Bora Beşik'teyken bellidir.
Beşik'teki hesap çarşıya uymayacak. Görürsün sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.